Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda WhatsApp durumuna gizlice bakma nasıl yapılır bunu anlatacağız. WhatsApp durumlarına gizlice bakmanın birkaç yolu vardır. Okundu bilgisini kapatma en yaygın yöntem, bu en bilinen ve en etkili yöntemdir. Okundu bilgisini kapattığınızda hem mesajlarınızı okuduğunuzu başkaları göremez hem de durumlarına baktığınızda adınız görüntüleyenler listesinde görünmez. İşte nasıl yapılacağı. WhatsApp'ımızı açtık. Sağ üstte üç nokta. Ardından ayarlar simgesine dokunun. Gizlilik, okundu bilgisi seçeneğini kapalı konuma getirin. Dikkat edilmesi gerekenler, bu özelliği kapattığınızda siz de başkalarının mesajlarını veya durumlarını gördüğünüzde onların okundu bilgisini göremezsiniz. Yani karşılıklı bir durumdur. Duruma baktıktan sonra okundu bilgisini tekrar açarsanız baktığınız kişi sizi görüntüleyenler listesinde görebilir. Bu nedenle gizlice bakmak istediğiniz bir durum varsa durum kaybolana kadar okundu bilgisini kapalı tutmanız önerilir. İkinci yöntem uçak modu yöntemi. WhatsApp'ı açın ve durumların önceden yüklenmesini bekleyin. Ardından interneti, Wi-Fi ve mobil veri kapat ve uçak modunu açın. Duruma bakın. Durumlara uçak modundayken baktıktan sonra WhatsApp'ı tamamen kapatın uygulamayı. Arka planda çalışmasın. İnterneti tekrar açın. Bu şekilde WhatsApp o duruma baktığını karşı tarafa bildirmez. Dikkat edilmesi gereken, WhatsApp zamanla bu yöntemleri engelleyebilir. Güncellemelerde davranışlar değişebilir. Gizlilik sınırlarını aşmadan sadece merak ya da güvenlik gibi geçerli nedenlerle bu yollar tercih edilmelidir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.